Derin, çadırda ne yapacağız biz yine?
Restoran.
Restoran mı?
Evet.
Restoranda bizim ne işimiz var Derin? En son Derin oyun parkı kuruyordu arkadaşlar, değil mi? Park yapıyordu burayı.
Zaten oyun parkı burası.
Arkadaşlar Derin sürekli fikir değiştiriyor. Hiçbir şeyden emin olamıyor. Çok kararsız kalıyor. Bakalım Derin ne yapacak şimdi?
Gel bakalım.
Evet, bebeklerini aldı.
Bu daha küçük olduğu için bu.
Küçük mü?
Arkadaşlar.
Selam Derin, ne yapıyorsun sen yine?
Bir gün parka gideceğiz.
Parka mı? Derin, bu güneşte nereye parka gideceksin? Çok sıcak ama.
Şakacıktan.
Şakacıktan mı? Ama hiçbir park malzememiz yok ki. Kaydırağımız yok, salıncağımız yok, zıp zıpımız yok.
O zaman o, o zaman oyuncakları koyup oynatabiliriz.
Nasıl yapacağız onu Derin?
Şimdi bunu ben bu tarafa koyacağım. Oyuncak yerleştireceğim.
Evet, sonra?
Gel. Bebeği bak sakın bunlar kaybolmasın.
Tamam, ben bunlara iyi bakıyorum.
Bu, bu üşüyor.
Dikkat ediyorum. Üşüyor mu o?
Bu, bu kaybolmaz. Daha bebek ya.
Evet, ne yapacağız şimdi Derin?
Baby da kayboluyor. Baby da.
Evet, baby o da kayboluyor. Çok yaramaz çünkü. Sen nereye gidiyorsun? Oyuncakların burada Derin. Oyuncakların burada.
O, ona demedim. Böyle şu kadar oyuncak. Hadi gel gidip getirelim.
Oyuncak mı getirelim?
Evet, bu da benim telefonum.
Arkadaşlar bu da Derin telefon, bozuk telefonu çalışmıyor yani.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Artık çalışmıyor ama yeni bir telefon bu.
Evet. O zaman hadi gidelim Derin. Bakalım Derin bize neler getirecek.
Dur benim bir arıyor, sesi alayım.
Sesle mi aldın?
Gel.
Hadi gidelim Derin.
Meşgul ettim.
Meşgule mi attın telefonunu? Arkadaşlar birisi Derin'i aradı. Derin meşgule attı.
Elif Sinem abi.
Elif Sinem mi aradı?
Gidelim.
Buraya niçin geldik Derin?
Ya burada oyuncak yoksa beni git.
Sen geldin Derin. Ben seni takip ediyorum. Derin bakalım istediği oyuncakları bulabilecek mi arkadaşlar? Yok mu orada hiçbir şey?
Burada yok. Buraya bak.
Aa, burada bir tane bebeğim varmış Derin. Sen nasıl bunu görmedin Derin?
Onu alma ya. O o o o uyuyor da uyuyor.
Niye? Uyuyor mu bu Derin? Bu burada ne işi var?
Şakanın içine girmiş uyumuş.
Evet.
Gel. Sen birazcık kork.
O da orada mı uyusun? Arkadaşlar Derin burası bebek evi yaptı resmen.
Ya ya oyuncak bulmadım.
Bütün bebekleri uyutmuş.
Oyuncak oyuncak.
Oyuncak mı? Hadi gidelim oyuncak.
Oyuncak nerede ya?
Oyuncak mı? Yok ki Derin oyuncağımız.
Benim oyuncağım var.
Nasıl oyuncak arıyorsun Derin? Bize söylemek ister misin?
Çekmecelere bakalım.
Bak bakalım çekmecelere.
Burada bir
Bakalım Derin istediği oyuncakları var mı? Derin hala oyuncak arıyor. Araba var, top var orada. Burada kumanda, kitap var Derin.
cüzdan var.
Cüzdan ne yapacaksın Derin?
Pamuk şekerci de yapalım.
Pamuk şekerci mi? Yapalım, nasıl yapalım?
İçinde para var.
Evet, bakalım paralarına Derin.
Arkadaşlar Derin çok zengin.
Çocuklara ben bununla çocuklara mama alıyorum.
Mama mı alıyorsun arkadaşlar? Derin çok zengin değil mi?
Hı hı.
Halbuki bu parayla bir dondurma bile gelmiyor. Geçen Derin dondurma yemeye gitti. Kendi cüzdanını götürdü. Maalesef ki bir dondurma parası çıkmadı arkadaşlar.
Ay maalesef.
O yüzden babası onu aldı. Değil mi Derin?
Yok artık ben aldım.
Nasıl aldın? Sen hiç para vermedin Derin.
Hiç kimse, hiç kimse.
Baba verdi ama parayı.
Ben.
Sen mi verdin?
Ama.
Hadi oyunumuza devam edelim Derin.
Ya dur bir tane bir oyun parkı yapalım ya.
Yap bakalım Derin.
Çadırı kur içine bu oyuncaklar falan koyalım.
Çadır mı? Ya Derin bana çadırı kurdurtma ya.
Ya ben kendim kururum.
Tamam hadi getir bakalım çadırını.
Ben tutacağım, sen tut.
Tamam. Arkadaşlar Derin canı çok sıkılıyor evde. Ne yapacağını bilmiyor. O yüzden sürekli annesini yorup duruyor.
Açalım.
Açalım mı arkadaşlar? Bir Derin'e yardım edeyim. Çadırı açacağız.
Anne.
Efendim.
Ben.
Arkadaşlar Derin çadırını kurdu.
Şimdi ocak getireceğim.
Derin burası oyun parkı yapıyordun ama çadır oyunu değildi.
Ocaklar nerede? Ocak nerede? Ocak nerede? Ocak.
Oyuncakların mı? Arka odaya gidelim mi Derin?
Nerede? Ama
Oyuncaklarını arka odaya bırakmıştım. Hadi gel. Koş bakalım.
sen de.
Ben de geliyorum tabii ki de, arkandayım Derin. Evet arkadaşlar, Derin oyuncaklarını almaya geldi. Bakalım bir Derin ne alacak?
Hmm.
Biraz oyuncaklarını da burada Derin.
Masa alayım mı?
Masayla ne yapacaksın Derin? Sadece masa mı alacaksın?
Bir tane masa alacağız. Burada dursun.
Başka?
Gelince alacağız. İlk önce bebek arabası alalım.
Evet. Bebek arabanı da al bakalım Derin.
Çünkü çocuk var.
Çocuk mu var çünkü?
Evet.
Derin. Çadırda ne yapacağız biz yine?
Restoran.
Restoran mı?
Evet.
Restoranda bizim ne işimiz var Derin? En son Derin oyun parkı kuruyordu arkadaşlar değil mi? Park yapıyordu burayı.
Zaten oyun parkı burası.
Arkadaşlar Derin sürekli fikir değiştiriyor. Hiçbir şeyden emin olamıyor. Çok kararsız kalıyor. Bakalım Derin ne yapacak şimdi?
Gel.
Evet, bebeklerini aldı.
Bu daha küçük olduğu için bu.
Küçük mü? Evet arkadaşlar Derin bebeğini bebek arabasına yerleştirdi.
Ay da uyudu uyudu.
Evet.
Hadi masamızı yerleştirelim, sonra gidip alacak alalım.
Tamam, masanda yerleştir bakalım.
Ya da burası bizim evimiz olsun.
Tamam. Bence bu kadar oyuncak yeter Derin buraya. Sizce arkadaşlar ya?
Ama arkadaşlar oraya, oraya ev yapacağız.
Arkadaşlar ben bu Derin'i durduramıyorum. Hiç durmuyor. Ev mi? Evin hazır zaten Derin. Çadırın hazır.
Gel gel, içinde hiçbir eşya yok.
Tamam, bir sürü oyuncağım var Derin burada.
İçinde hiçbir eşya yok. Bunlar, bunlar şey, bunlar, bunlar bebek yani.
Bebek mi?
Sonuçta ben onlarla oynamam içinde.
Onlarla oynamaz mısın?
Güzel bir şey bulalım.
Derinin peşinden gitmekten beynim artık döndü arkadaşlar. Siz de annenizi böyle yoruyor musunuz? Evet Derin, alacağım bakayım bir.
Alıyorum.
Alıyor musun? Ne alıyorsun?
Alıyorum işte bir şey.
Tamam. Hepsini bir arada getir bari. Tamam mı kızım?
Al bu. Şunu insan.
Ver, ver bakayım. Düşürdü derim de.
Al bunu sen getir.
Mutfak.
Onun şey nerede?
Lavabo. Bilmiyorum derim. Ne varsa burada.
Şey sakladım.
Hadi derim ben bunu alıp gidiyorum. Sen de gel.
Bekle, bekle. Bunları da getireceğim.
Tamam bunları da getir hadi derin.
Bir de makine getireceğim.
Tamam hadi derin ama.
Seçiyorum dur.
Seçiyor derin şu an arkadaşlar.
Bunu getireceğim.
Evet.
Bu kadar.
Hadi anneciğim bu da çok sıcak. Alev aldım bildiğin sıcaktan, güneşten, terden. Arkadaşlar çok sıcak.
Ya ben de.
Gerçekten çok sıcak.
Ay.
Yanıyoruz değil mi Derin?
Ay. Ay ben bunu getireyim sonra.
Ben de bunu getirdim.
Ya daha çok şey var var.
Evet hadi Derin şimdi oyununu kur. Seni izleyeyim ben de buradan. Olur mu?
İstersen sen de benim evim içine gel.
Tamam ben de buradayım. Sen evini önce kur. Ne yapıyorsun şimdi Derin?
Artık hadi işte.
Niye?
Ne yapayım? Evimi mi kurayım?
Evine kur. Sen bilirsin. İstediğini yap. Arkadaşlar birazdan Derin'i çadırıyla, oyuncaklarıyla, eviyle baş başa bırakacağım. Ne yapmak istiyorsa, canı ne isterse, gönlü ne isterse yapıp dursun. Değil mi Derin?
Bilmiyorum.
Yani bundan daha güzel bir teklif olamaz değil mi Derin?
Hmm.
Benim bir tane bebeği de burada. Ne yapıyorsun şimdi Derin sen?
Ya bir şey, bir ev kuruyorum.
Evet arkadaşlar Derin şu an ev kuruyor, mutfak kuruyor. Mutfak eşyalarını yerleştiriyor. Derin yeni taşındı. Videoyu kapatalım mı Derin? Arkadaşlar ne söylemek istersin?
Ya ama ya daha da bitmedi.
Daha bitmedi mi? Ne zaman bitecek video Derin?
Oyun bitmedi ki.
Oyun bitmedi mi? Arkadaşlar oyun devam ediyor. Yeni başladı sayılır.
Evet daha çok az.
Sabaha kadar buradayız değil mi Derin? Uykumuz da yok zaten. Değil mi Derin?
Geleyim seni.
Evet arkadaşlar Derin şu an bebeğini aldı. Bunu da attı. Beğenmedi arkadaşlar bebeğini. Niye beğenmiyorsun bunu Derin? Tamam hadi Derin seni izliyorum. Açıklama yapma annene. Bu bebekte ne var Derin? Bu bebeği sana çeken ne?
Ya?
Çok merak ediyorum.
Ya? Hani bu tatlıydı ha?
Tatlı mı? Neresi tatlı Derin? Söyler misin bana? Arkadaşlar bu bebeğin, bu bebeğin neresi tatlı?
Bak bunu.
Ha? Bence bu daha tatlı. Baksana.
Hayır arkadaşlar bunun ismi bunun bunun ismi Dali.
Arkadaş sizce bu mu tatlı bu mu tatlı? Dalin mi?
Evet.
Bunun üstünde çilek o zaman.
Hayır çilek daha.
Çilek dalinden daha tatlı.
Ya.
Ne oldu?
Bak Dali sana küser.
Küser mi? Ben de ona küserim.
Kaç yaşında Dali?
Bir.
Bir yaşında mı? Doğum günü ne zaman onun?
Dört ay.
Dört ay mı kaldı? Hmm.
Dört ay yaparız.
Doğum günü kutlayacak mısın ona?
Hı.
Nasıl kutlayacaksın doğum gününü Derin?
Bir tane güzel bir süsler alırım, kutlayacağım.
Süslerle mi? Pasta yok mu?
Pasta da alacağım.
Mum?
Mum da alacağım. Parça alacağım.
Hmm, anladım.
Sen buna doğum günü kutlamayacak mısın?
Ben bilmiyorum, kararsızım. Kutlamasak da olur Derin.
Ya yaşı, yaşını kim bilmeyecek? He, yaşı mı olmayacak bu çocuk?
Evet arkadaşlar, Derin diyor ki doğum günü kutlamadan yaş büyümüyor.
Bu çocuk mu kalacak?
Doğum günü şart diyor. O yüzden doğum günü kutlayacağım.
Bu çocuk mu kalacak? Bu çocuk mu kalacak?
Yok, doğum günü kutlayacağım, bir yaş büyüyecek.
Ben, ben de kendime çok doğum günü kutlasam acaba.
Değil mi?
<laughs> Bak bu annesini seviyor. Sen, sen, sen onu şey yaptığın için o seni sevmiyor.
Seviyor mu? Niye beni sevmiyor? Bence o beni çok seviyor.
Çünkü sen onu sevdin.
E bunu da seviyorum, bunu da seviyorum Derin.
Sen seviyorsun. E, o onun ikiz kardeşi değil.
Bunun ikiz kardeşi değil mi? Evet ama ben bunu da seviyorum.
E, Baby de onun ikiz kardeşi.
Baby Yoda mı? Arkadaşlar bunlar nasıl ikiz arkadaşlar? Şu iki bebek nasıl ikiz arkadaşlar? Derin duyuyor musunuz?
İkiz, ikiz, ikiz.
Derin çok farklılar. Bak bunun kulakları küçük, onun büyük, onun gözleri küçük, onunki büyük.
Bak, bak bir şey söyleyeyim mi? Daha bu, bu kaç yaşa geldi biliyor musun?
Renkleri bile farklı Derin.
Bu dört yaşa geldi.
Dört yaşa mı geldi? Nasıl ikiz oluyorlar Derin peki? Aklım almıyor kızım.
Şey, bu, bu, bu bebekliğindeydi. Ben onu büyüttüm. Şimdi bu büyüyecek.
Ha, o zaman ikiz değiller, kardeşler.
Evet, tabii ki kardeş. İkiz demek zaten kardeştir.
Hmm. Biz Derin'le olayı çok farklı biliyoruz arkadaşlar.
Çok sevindim.
Hangisini çok seviyorsun Derin?
İkisini Hı hı.
İkisini de mi? Beni?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Annem bu bebeği seviyor. Bu bebeği sevmiyor. Bunun, bu neresi çirkin?
Neresi güzel Derin onun? Gayet de çirkin yani.
Ya çirkin değil bu. Bu, bu daha tatlı.
Bakayım bir tatlılığına.
Hi.
<laughs> Tamam, tatlı olsun hadi.
Ya. Benim bebeğim, benim bebeğimi çirkinlemezsin.
Çok tatlıymış arkadaşlar.
Şimdi ben, şimdi ben bir daha, bir daha video çektiğimde seninle hiç konuşmayacağım.
Benimle konuşmayacaksın. Niye? Küstün mü bana?
Çünkü sen buna çirkin dedin.
Diyemez miyim Derin? Beğenmedim.
Hı hı hı.
Arkadaşlar Derin bir dahaki videoda bana küsecekmiş. Benimle konuşmayacakmış. O zaman senin dış sesin kim olacak Derin?
Konuşmam.
Kendine bir tane dış ses ayarla. O seninle konuşsun.
O zaman sen bundan sonra videoları babanla çek, olur mu Derin?
Yani yok artık babamı görmediler.
Niye?
Babamı gösterseydi onlar da babamı görürdü.
Baban mı? Baban kamerayı sevmiyor anneciğim, ne yapacağız? Gizden çekelim mi onu bir gün?
Evet.
Haberi yokken. Söz mü?
Evet.
Tamam arkadaşlar.
Dalin. Sence?
Dalin sen de e, sana fikir nasıl geldi? Mantıklı geldi mi?
Diyor ki, diyor ki bence de öyle çekeyim.
Tamam. O zaman bir dahakine Derin babasını gizliden çekip paylaşacağız. Tamam mı Derin?
Arkadaşlar size bizim babamızı izleyin.
Evet arkadaşlar, Derin diyor ki ben babamı çekip paylaşacağım, siz de izleyin, tamam mı?
Gizli bir şey. Diyor ki o da gizli izlesin diyor.
Tamam.
Arkadaşlar. E, fındık mı tatlı, tane mi tatlı?
Arkadaşlar Derin soruyor. Sizce fındık mı tatlı? Adı fındık, çilekli fındık yaptı Derin, yoksa Dalin mi tatlı? Yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar, bekliyoruz, tamam mı?
Bunun ismi de Güneş.
Bunun ismi de Güneş mi?
Evet.
Derin hiç güneşe benzemiyor.
Ya Güneş ismi.
Canavarlara benziyor Derin. Çok korkunç.
Sana ne?
Çok korkunç ama Derin.
Ben koydum ismini.
Sen mi?
Doğduğunda bile ismi bu.
Aa, tamam Derin, tamam. Bir şey demiyorum sana. Derin hemen sinirleniyor arkadaşlar bana. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Bak ablasını seviyor. Bakın arkadaşlar ablasını seviyor.
Derin biraz yalnız başına oynasın. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Seviyor.
Kardeşini seviyor. Abisi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bizi takip etmiyorsanız bizi takip, takip edebilirsiniz.
Kızım.
Gününüz aydın olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Derin arkadaşlarına el salla. Görüşürüz arkadaşlar.